Bugün sizlerle adını unuttum ben, abla sen de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman Party oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Macera oynayacağız. İki player. Botlar olmayacak.
Evet, ikimiz oynayacağız.
Şu harita. Böyle buzlu bir haritaymış arkadaşlar. Hadi. <laughs> 5 çıktı, ben başlıyorum arkadaşlar.
Ablam başlıyor. Ben oynayınca
Arkadaşlar 8 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ablam kaybetti. Şimdi ben şey yapıyorum. 10 çıktı. Oo. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bir de ben de oradan gideceğim. Başlıyoruz mini oyun tank oyunu arkadaşlar. Ben bunda çok kötüyüm.
Ben bunda çok iyiyim.
Ay bu tank oyunu değil ki. Ben neredeyim peki? O arabalar. Kesebiliyoruz arabaları. Arkadaşlar onu nasıl alacağız? Aha aldım. Arkadaşlar bu nasıl ilerliyor ya? Arkadaşlar bu arada biz bunu bayağı defa oynadık. Hatta bunun farklı bir şeysi de var. Arkadaşlar bu arada nasıl desem size resim yapma videoları da gelebilir. Böyle rahatlatıcı şeyler yapma videoları da gelebilir. Ya tam da denk geldi ya kupaya.
Kazandım işte bu.
Kazanmadım. 3 geldi. Şuradan gidemiyorum.
Ablam kazanmıştı biz oynadığımızda bir kez.
1, 2, 3. Arkadaşlar sanırım şu taraftan gidersem varacağım ama şu boş verin hadi. <gasps> Şeker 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 şeker. Şeker şeker. Aa, bombayı alan yenildi. Patlar bombayı alan. Bombayı alanın şekeri azalıyor. Arkadaşlar burada iki tane bomba var. Şu an çok korkuyorum. Bomba diye konuşurken kardeşim bombaya çarptı. <gasps> Ay ben de çarptım.
Oy, mavi şeker çok güzel. Aa, durduğum yerde aldım arkadaşlar. Durduğum yere geldi. Bombaların arasında kaldım. Arkadaşlar bir de ben mavi olanıma söylemeyi unuttuk.
Ablam kazandı.
Oho, kazandım. Arkadaşlar az önce reklam girdi, o yüzden videoyu bir durdurduk.
Ablam başlıyor.
Bomba 5 çıktı. 1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar slime gibi ses geliyor. Vıcık vıcık özür dilerim. Çünkü bir şeyle oynuyoruz da. <laughs>
Oo, Çınar'a 10 geldi. 10. Çınar 2 tane anahtar kazandı arkadaşlar. Başlıyoruz. Ne bu? Oo, muhteşem. Yıldız alıyoruz. Çınar'ı patlattım arkadaşlar.
Anlamadım ben ya.
Ben de anlamadım oyunu ama Çınar'ı yanlışlıkla patlattım. Arkadaşlar arkadan süpürge sesi çıkıyorsa yine özür dileriz.
Yani her şeyde özür dileriz yani. <laughs> Çok az gitti.
2. Gittim.
Bir dakika. 1.
1. O benimle aynı yere geldi. Arkadaşlar 2 çıkarsa kupayı alıyorum. Ne bu? Açı. Açı. Hile yapmak yok. Arkadaşlar hile yapıyoruz. <laughs>
Ben buldum bir de bunu.
Hayır arkadaşlar ben buldum. İlk ben bulmuştum bu hile alan. Ay. Ver azıcık da ben oynayayım.
<laughs>
Stresli olunca bunun oynuyorum. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızda balon alınca gelecek, merak etmeyin. Hadi. 3 çıktı. Kupayı aldı ya. Senin hedefin oradaki. Ya sen bir olamaz, olamaz.
Bir çıktı.
Dırrrr. Cephane dolu mu? Bekleniyor. Tık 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 tık. Arkadaşlar hiç ortadaki yeşile vuramadım.
Şu anda ablamın telefonundan çekiyoruz bu arada.
Evet. Video çok uzun oldu. <laughs>
Kaç oldu?
6 dakika.
Bence bir çok uzun olsun bu video. Çünkü boşa gitmişti önceki videomuz.
Evet arkadaşlar, size bir Minecraft videosu çekelim dedik. Minecraft videosu boşa bitti. Videoyu durduracağım diye videoyu kapattım.
<laughs> Ablam gerçekten akılsız arkadaş.
Ve yanlışlıkla sile bastım. Video silindi. Ya yenildim.
Kazandım abi.
Zaten bunda hep Çınar yener. Zaten hep Çınar yener.
<laughs> Tamam.
Ya ver. Hadi. Arkadaşlar evdeki normal halimiz yine telefon tablet oynayarak geçiyor. Dışarı çıkamıyoruz. Yasaklar var.
Niye geri dönemiyorum? Şuraya gitseydim keşke.
Geri dönemezsin. Geri, geri, geri dönemezsin. Geri, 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 geri. Boom. <laughs> Oo! Ne gülüyorsun?
<laughs> Ay. Hiçbir şey alamadık. <gasps> Bu ne ya?
Oo.
Bu ne anlamadım.
Ölüm işareti. <gasps> Aa! Güzelmiş. Anam.
Ben nasıl öldüm ya?
Ayağım dışta kaldı. Ya ver.
Ben kaptım. <laughs>
Arkadaşlar dövüşüyoruz biz yine. <laughs> Öyle yapma, patlar.
Tamam.
Bıçık.
Vıcık vıcık vıcık.
Hadi.
Tek çıksın inşallah.
4 çıktı.
8'in yarısı çıktı.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Ben de 8'in yarısı çıktı diyorum ya.
2. Ölüm. Çınar'ın anahtarı kayboldu. 5 eksi anahtar. Şeker toplama geldi yine.
<laughs> Hemen ben toplayacağım.
İnşallah bomba toplarsın.
Sen toplarsın. Burada cennet var.
Şeker oğlu şeker cenneti. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sustuk, bize bir şey oldu. Arkadaşlar bence bunu ben yeneceğim. Bombacıklar. Bomba doldu her yer. Oo, molarika.
Arkadaşlar, şurada benim puanıma bakarsanız 1000 puan. Ama 1000 puandan oha, ben aldım. <laughs>
Ya arkadaşlar ablam yener zaten onda hep.
Arkadaşlar tank oyununda da hep kardeşim yener.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak ya.
Abla ben basıyordum ya.
3 çıktı. <laughs> 8.
Bu ne ya?
Kartopu. Ne bu? Adı yok.
Nasıl atılıyor ya?
Üstüne tıklanarak. Telefonun üstüne tıklayacağım.
Alabilir miyim?
Al. Telefona yakın tutma, duymasınlar sesi.
<laughs>
Arkadaşlar 2 çıktı. 1 2 başladım yere geliyorum.
Vay çok uzun gitti.
<laughs> Ver.
Geri çıktı.
Arkadaşlar, bu mini oyunu da oynadıktan sonra videoyu bitireceğiz.
Bu ne ya? Niye?
<laughs> Oyunun amacı ne? Ha, TNT. Al. Lanet. Patlayacağım. Patladım. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Ya abla biraz da oynasaydık.
<laughs>
Arkadaşlar ablam hemen videoyu bitiriyor.
Arkadaşlar biraz bekleyin, biz geliyoruz.
Allah.
Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.